Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Arkadaşlar elimde güzel bir boz var. Dişi. Şöyle. Hayvanın iki kanadı da bantlıydı. Şimdi birini ben açtım. Şunu da açalım. Arkadaşlar çatıda ee, miroları yemliyordum. Bu bir tane dayımız seslendi. Gel hele gel koş diye. Urfalıymış kendisi. Buyur dayı dedim. Aha dedi, sana bir tane kuş satacağım. <laughs> Bakayım dayı dedim, neyin var? Arkadaşlar bunu ee, sanayide arabasının üstüne konmuş kuş. Muhtemelen bir yerden düştü. Çok sıkı bantlamışlar. Herhalde bir çocuğun eline falan geçti kuş. Ben de yakaladığımda böyleydi dedi. Şuna bakar mısınız bak. Yani böyle bir bantlama şekli yok arkadaşlar hayvanın. Telekleri filan mahvolmuş. Kuşu bantlarken çok dikkat edin arkadaşlar. Hayvanın bandı açacağım diye şeyini yormuş. Şöyle göstereyim. Dünyanın gene kolay bir kuş oldu arkadaşlar. Gökhan abime göstermek için sabırsızlanıyorum. Ama dediğim gibi telekler çok fena zarar görmüş. Yazık, hayvanın kanatlarını çok sıkmışlar. Amcamıza <laughs> teşekkür ettim. O da bizim sitede oturuyor galiba, değil mi anne? Tanıyoruz mu? Ne adı?
Kadir.
Kadir abi mi? Urfalıymış kendisi. Kuşun bir tırnağı da yok arkadaşlar. Tırnağını kesmişler. Hatta bir değil. İki tırnağı yok arkadaşlar. Hayvan. Hayvanın iki tırnağını kesmişler. Evet, şimdi video kaydını kendim alayım. Yazık hayvana ya. Ne biçim bantlamışlar. Şimdi çatıya gidelim, oradan devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar terasa geldik. Şimdi şöyle kuşumuzu iki kanadını birden açtım. Şu bizim kendi bozumuz arkadaşlar. Hayvan biraz panik. Bir de çatıda şimdi mirolar seriliydi bu tarafta. Hayvan miroları görünce sürekli bu tarafa gelmek istiyor. Şöyle önüne yemini koydum, suyunu koydum ama şu anda daha yemini suyunu yemedi. Tabi ister istemez bir paniklik var. Rahat etsin diye hayvanın yanına e, kendi erkek bozumu attım. Yani erkek diye de tahmin ediyorum. Bu dişi arkadaşlar gelen. Aslında güzel de şey olur ha.
Eşleme olur. Tabii ki eşlemeyeceğiz arkadaşlar. Böyle dışarıdan gelen <laughs> rastgele bir kuşla. Ama şey olarak yakıştı yani, kınaları, renkleri, şeyleri birbirine çok benziyor. Benim kuş biraz dik duruyor sağdaki bizimki arkadaşlar. Dediğim gibi kuşun iki şeyi yok. Ayağında halka var. Marka var arkadaşlar. Bu markayı aradım az önce kuşun. Telefona ulaşılmıyor arkadaşlar. Galiba küçükken taktılar markayı. Telefon kapalı. Akşam bir daha bir arayacağız. Ama dediğim gibi yani bu şekilde bir bantlama iyi değil arkadaşlar. Hayvanın kanadını böyle sonuna kadar sıkmışlar. Hayvanın kanatlar şimdi mahvoldu yani. Bu kanatla bu hayvan uçamaz. Can dayanmış hayvanın. İki tırnağı da ee, yok arkadaşlar. Yani ya kırıldı hayvanın tırnağı ya da kestiler. Bakalım. Durum böyle arkadaşlar. Gene dayı bizi takip ediyormuş arkadaşlar. Kuş beslediğimizi biliyor. Normalde ben çatıda kuş açmıyorum iki senedir. Şu an çatıda, yani dışarıdan çatıdaki kuşların görünmesi mümkün değil arkadaşlar. Kız ne yapıyorsun sen Allah'ın ya. Bunun limon öldü arkadaşlar. Bu tek kaldı. Bunun böyle ayağı yamuk ya böyle. Yuvada böyle çıktı. Evet. Arkadaşlar normalde ben Mirolar'la çekim yapıyordum da çekimin ortasında bizim emmi arayınca şey arayınca diyorum, aşağıdan seslenince o diğer çekimi bıraktım. Artık bu çekimden devam edeceğiz. Şimdi e, birazdan da şeye gideceğim, ilçeye gideceğim, merkeze. Reyna'yı götüreceğiz. Boran abinin yanına uğramıştım. Çip e, takıyor biliyorsunuz, köpeklere çip takılıyor. Çipini aldım. S C R başvurusunu yaptım. E, S C R'si çıktı arkadaşlar. Onu filan şey yapacağız. S C R'si işlendi çıktı yani. Boran abideymiş. Veterinere gideceğiz. Çipini taktıracağız. Bir de genel güncel durumuna baktıracağız. Sağlığını, saatini kontrol edeceğiz. Aşılarını komple yaptırmıştım zaten. Aşıları tam full. Ee, bir de Boran abiyle tekrar görüşeceğim. Şu anda eğitim ücretleri yedi bin beş yüz T L filanmış. Arkadaşlar biraz tanıdık indirimi, biraz kampanya yaptırıp eh, kuşumuz rahatladı. Sinirini attı. Orada yem yemeye başladı arkadaşlar. Şu anda yem yiyor. Hı.
Yok, yemiyor mu? Bizim boz mu yiyormuş? Neyse. Elinde sonunda yemini yiyecek. Bozu şimdi onunla birlikte bırakacağım. Ee, biraz dursunlar, takılsınlar. Kuşun genel sağlık sıhhati yerinde. Herhangi bir sağlık problemi yok. Altında E. coli, salmonella'ya belirgin bir dışkı yok arkadaşlar. O yüzden bozu yanına attım. Normalde siz böyle dışarıdan herhangi bir getirdiğiniz, bulduğunuz, ettiğiniz kuşun yanına kendi kuşlarınızı katmayın. Büyük risk taşıyor. Oğlum yemi de yemediniz. Pirinç var. Baldo pirinç önlerinde arkadaşlar. Yem karışık. Zaten göstermiştim. Pirinç, mercimek, bulgur, arpa. Karışık temiz güzel bir yem veriyorum. Ee, onu da kuş sayısı bayağı azaldı. Ben de tam az önce bir iki takım ee, daha kuş çekeyim diyordum. Ulan elimizde hep dişi kalmış. Dişiler de çok fena dişiler yani, böyle yayır. Bak orada bir dişi var, görüyorsunuz tonajı güneşte. Yanındaki Miro'ya bak bu yana. Yanıyor dişiler, ateş ediyor. Dedim iki takımdan şey atayım. Miro atayım. Ama iki takımı denkleyemedik. Kaç dişi kalmış elimizde bizim? Üç tane tepeli var. Üçü de dişi. Şuna bakar mısın abi ya? Muazzam bir şey maşallah maşallah maşallah. Musullu alık dilli. Bu da mat. Kınası pası tonajı. Çok güzel bir dişi. Kızım. Aman aman aman. Heyecanlandı. Hadi geç yuvana geç. Eşhanelerimiz dolu arkadaşlar komple. Ee, şu kuş konuşamadım.
İkisi erimeye girmişti. İkisini birden bakıma almıştım. Bunları kurtardık arkadaşlar. Hatta şu kuş ölüyordu, bozkirli yavru. Bu arsadakinin kardeşi. Bunu yakın zamanda arsaya tekrar geri alacağım bugün yarın. Erkek de ötmeye başladı. Bunları salmonella'dan kurumadan kurtardık arkadaşlar. Böyle bildiğiniz hayvan sadece tüy kalmıştı yani hiç et yoktu ikisinde de. Böyle ayırdım, hemen buraya çektim. İçinden mercimeğini, mısırını seçmişler. En iyi şartlarda. Bakıyorum eşhane olayının bu, bu şeyi güzel işte arkadaşlar. Kuş rahatsız da olsa siz normalde böyle direkt kuşlarınıza yakın bir yere koymayın. Bu da riskli. Benim yaptığım da riskli ama e, buraya böyle almak istedim. Bu dişi yumurtlayacak. Yukarıya çıkamıyor. Gel. Hatta yumurtlamış arkadaşlar. Hayvan yukarı çıkamadı. Heh. Kolunu aşağı aldım. Arkadaşlar, yatan dişi e, Aydın Atamangil Ankara'da büyük kuşçular arkadaşlar. Yani kimine göre büyük, kimine göre küçük ama benim saygı duyduğum kuşçular, bu işi hakkıyla yapan. Onların düzenlediği Dünya Kupası'nda arkadaşlar bir tane bozkirli üçüncü oluyor. Onu da e, bir konsolos abimiz bize YouTube'dan Gökhan abi ulaşıyor. O ve birçok kuşu satın alıyor arkadaşlar. Şampiyon, dünya şampiyonu üçüncüsü kuşu Ankara'dan satın alıyor. Kuşu Gökhan abiye gönderdi. Hani şampiyon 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 dediğimiz e, kuşu Gökhan abiye gönderiyor. Gökhan abi de erkek bir kuş. Tutuyor bunu, Cano'ya uğruyor. Cano en kıymetlisi biliyorsunuz. Cano'yla bu dünya üçüncüsü kuşun altından bu yavru dişi çıktı. Ee, bu kuşu da ben tuttum, kendi şekerimin yavrusuna vurdum. Bakalım altından ne çıkacak. Çok şanslıyız. Yani böyle kıymetli kumru dostumuz gelmiş. Bu düzelttiğim kumrulardan biri arkadaşlar. O yüzden çok yaklaşsam da benden fazla korkmuyor. Yaralıydı biliyorsunuz. Ha burada yem yemesi iyi değil. Kuşlarımıza muhakkak hastalık serper. Ben onun yemini genelde yemliğin dibinde kalırsa buralara, ne bileyim şuraya filan sağa sola döküyorum. Yavru bakıyor, ağzı mayalı.
Yavrular için gelmiş. Yesin ya yavrucuk. Evet. Uzaklaşmıyor zaten bu. Evet. O kuş orada kalsın. Onu Gökhan abiye göstereceğiz. Kümesin detaylı bir şeyini çekeceğim. Eşhanelerin hepsi dolu. Mirolarımız, şeylerimiz komple. Ee, detaylı bir video çekeceğiz. Yerde dediğim gibi dişi fazlalığımız var. Bir ayar buraya da çekeceğiz. Şimdilik videoyu burada sonlandırıyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.